Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. yirmi yedi Aralık Cuma İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Bugün İzmir'de altı koşulu bir program var. Akşam gerçekleşecek yarışlarda, Antalya'da ise dokuz koşulu heyecan yaşanacak. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapayım, anlatayım. Sizler de ilavelerle kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, özünde bu işin bileni yok. Temasında at koşacak, baht kazanacak. Bizler ilaveleri yaparak, cesaretli davranarak oyunlara iştirak edersek bugün olmazsa yarın en iyisini kazanırız sevgili dostlar. Bundan önceleri de böyle oldu. Bugünden sonra da böyle olacak. Bizim sistemimizde en azından benim adıma at yarışlarının yüzde altmışı önce gidişattır, sonra iyi attır. Gidişat benim düşündüğüm gibi gerçekleşirse, iyi atı da yakalarsak, gününde olursa kazanan olmak için gayret gelecektir. Aksi takdirde gidişat bozulduğunda işler de karışabilir sevgili dostlar. Ercan Ali abi yazmış, iyi yayınlar dostum demiş. Sağ olsun, var olsun. Nihat Aktaş selamünaleyküm dostum, nasılsın, hastalığın nasıl, iyisin inşallah demiş. Çok şükür bugüne diyelim sevgili dostumuza. Birinci koşuyla birlikte İzmir'de yarış heyecanı başlayacak sevgili dostlar. İngiliz atlarına ait mücadelede yaklaşık on dört gün önce buradaki atların birçoğu start aldılar. Birlikte koştular. O gün için kazanan üç numaralı Nikko olmuştu. Erken bir tempo başlamıştı. Bugün de bana göre özellikle son yarışında altmış iki kilo koşunca karşılarda hiç gitmek istemeyen ama genel anlamda bugün yarışta iyi yere kalacak ona. Özellikle aynı yarıştaki sürati, son yarışındaki sürati bulması halinde bugün daha etkili hücum yapmasını beklediğim beş numaralı Speed Tanner Gökhan Gökçe tercihiyle birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İzmir'de altı koşulu programda altılı ganyanın ilk ayağını kazanmak için gayret kullanacaktır. Ama tabii ki benim inandığım başka bir at var diyorsanız baş göz üstüne ki özellikle dönem dönem buradaki belli başlı atlar birbirlerini geçtiler. Bugün yine farklı bir isim kazanırsa da şaşırmam. Yeter ki inandığınızı yapın. Benim için her daim kıymetlidir. Cengiz Çevik yayınlar selamlarını göndermiş. Yine Tahsin Çevik'e de selamlarımızı gönderelim. Palaz Emlak yeni yılın sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum Hasan Bey demiş. Programın sonunda konuşacağız. Sebahattin Akar'da emeklerine sağlık, teşekkürler.
Ne güzel yakın zamanda yayın yaptınız demiş. Üst üste geldi. Bugün muhtemelen iki bin yirmi dört yılının son yayını olacak sevgili dostlar. Herhalde haftaya Perşembe gününe kadar bir daha video çekemeyiz. Sadece WhatsApp grubunda YARIŞ GÜNLERİ ailesinin içinde tüm hipodromlar, Doğu iller hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimleri yorumlayacağız ama YouTube'da da inşallah yeni yılda yeniden Perşembe günü veya Cuma günü birlikte olacağız. E, programın sonunda zaten dile getireceğiz. Yeni yıldan her zaman beklentimiz sağlık, huzur, mutluluktur. E, bu yeni yılda da onu dileyeceğiz. Hani iki bin yirmi dört kimine şanslı gelmiştir, kimine şanssız. Herkes bir yere konumlanacak sevgili dostlar. Ama hep söylerim, iki bin yirmi beşte ülkemiz adına, vatanımız, milletimiz adına, dostlarımız adına bolluk, bereketlik, güzel bir yıl olsun. Umarım bazı şeyler değişsin, eski günler geri gelsin. Benim de temennim budur ama e, tabii ki yaşayıp göreceğiz sevgili dostlar. Bugüne kadar yaşadık, yine yaşamaya Rabbim sağlık verdikçe devam edeceğiz. İkinci koşu Arap atlarına ait mücadelede dört numaralı Derya Dil kendi temposunu kuracağı bir yarış buldu. Jokeyler zaman zaman inisiyatif almayı sever, severler. Zaman zaman da seslerini çıkarmazlar. Herkes başladığı yerde gider. O zaman da kolay kolay tempo yapan at gününde ise geçilmez. Bugün de dört numaralı Derya Dil muhtemelen beyaz bayrakla birlikte başa geçecek. Aldığı liderliği son ana kadar taşımak için gayretini gösterecek. Umarım yarış içinde farklı bir jokey tarafından enteresan bir istatistik, enteresan bir e, yarışı bozma taktiği geliştirilmez. O zaman da yarış doğru koşar. dört numaralı Derya Dil'de starttan çıktığı gibi en iyi yaptığı işi yapıp bana göre daha iyi koştuğu tempo yarışında birinciliğin güçlü adayı olur. Ama tabii ki benim inandığım başka bir at var diyorsanız da baş göz üstüne her zaman kendi tuttuğunuz atı yazın. Rahmetli Ramazan Kaya'nın da bir sözü vardı. Kuşlar uçacak sevgili dostlar, balıklar yüzecek, atlar koşacak. O yüzden önemlidir. E sizler de bu heyecanda yaşayacağız. Yaşarken de ne yapacağız? Bütçeyi aşmayacağız. Kendimizden de şaşmadan oyunun her daim keyif tarafında kalacağız. Üçüncü koşu orta tempo. Aslında yarışın ilk metreler lideri son yarışlarında olduğu gibi muhtemelen üç numaralı Ron Vezili olur. Ama ben ilk şansı dört numaralı Money Hunter'a vereceğim. Özellikle önde giden safkanı yakın takip etmesini beklediğim bir safkandan dolayı bana göre bugün rakibini iyi seçerse, gününde de olursa dört numaralı Money Hunter Nevzat Avcı'yla en yakın rakibini sonlardaki ataklarıyla geçip birinciliğin güçlü adayı olur. Onun dışında inandığınız isimler varsa ne yapacağız? Küçük dokunuşlarla yer vermeyi unutmayacağız. Her zaman önce inandığımız, benim de programda altı tane koşu var.
Bazen aynı koşuda ilk göze çarpan atla detaya indiğimdeki isim aynı oluyor ama bazen de farklı oluyor. Bugün üçüncü koşuda da ben detaya indiğimde dört numaralı Money Hunter'a şans verirken ilk göze çarpan isim zaten yarın yarışta da favori çıkacak sevgili dostlar. Ve geldik günün dördüncü koşusu. Son üç koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, tüm detayları, at yarışlarında özellikle iki bin yirmi beş yılında gerçekleşecek erken bahis sistemi, yani sabit ihtimalli ganyan oyunu, çifte oyunu veya birçok farklı oyunu öğrenip oyunlara iştirak etmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Umarım, hep söylüyorum, en iyisi bizi bulsun. Bunun için gayret gösteriyoruz. Ben her zaman söylerim, cazip at benim için kıymetlidir. Önüme düştü mü de yakaladım mı da canını içine içeri atarcasına ona tüm desteğimi de veririm. Geçen gün Nando'da bunun örneğiydi sevgili dostlar. Adam gibi adamsın abi demiş. Teşekkürler. İlan dişli şifre var mı demiş. Aslında program genelinde iki tane şifre bıraktım. Ee, Yusuf Aydoğan da iyi ki varsın dostum. Selamlar demiş. Selamlar bizden dostlara. Ve geldik günün beşinci koşusuna. Arap atlarına ait mücadele. Çok zor bir yarış. Yani beş tane at koşacak ama beşi de birbirinden farklı bir isim. E, ne kadar güçlerini sahaya verirler bilmiyorum ama özellikle e, bana göre doğru yere kalacak isimlerden biri olan, hazırlıklarıyla dikkat çekse de bir türlü kendini yarışa veremeyen, aprantisi tarafından hazırlanan, jokey tarafından bu yarışa hazırlanan iki numaralı Güneş Kral belki de dönüş yarışını yapabilir sevgili dostlar. Yapmadığı takdirde de bu koşu hayli karışabilir. E, mutlaka inandığımız atlar varsa ne yapacağız? Yer vermeyi unutmayacağız. Ve altı koşulu programda kapanış mücadelesi İzmir'de yedili plase olmayacak sevgili dostlar. Kapanış mücadelesi ise yine İngiliz atlarına ait bir koşuyla son bulacak. E, biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılına yakın zamanda birkaç gün sonra veda edeceğiz. Ben şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyorum. E, geçmiş yılda üzüntüleriniz olmuştur, sevinçleriniz olmuştur. Umarım yeni yılda hep sevinçlerle karşılayacağınız, işinizin, gücünüzün rast gittiği, hayatınıza renk katan insanların katıldığı, bolluk, bereketlik içinde bir yıl geçirmenizi ben sizlerin temenni ediyorum. Bugün Belki de iki bin yirmi dört yılının son videosunu çekiyoruz. İnşallah haftaya iki bin yirmi beş yılının ilk videosunda yeniden birlikte oluruz. Bir kez daha yeni yılınız kutlu olsun sevgili dostlar. Buradan da en azından belki o tarihe kadar video çekemeyeceğim için bu videoda yeni yılın son videosu. Bugüne kadar bu aileyi büyüten, benimle birlikte bu yolda adım atan at yarışına belki de keyifle bakan, bütçeyi aşmadan bu oyundan heyecan duyarak iştirak eden her dosta şimdiden bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Son videomuzda da sizlerden beğeni ve yorum patlaması bekliyorum. Atabildiğiniz kadar yorum atarsanız ne mutlu bizlere. En azından bizler de yeni yıla moral, motivasyonla o yorumları okuyarak, girerek belki de yeni yılda farklılıklarla heyecanı, yarış günleri ailesini büyütmeye devam ederiz. Bir kez daha yeni yılınız kutlu olsun, sevdikleriniz de yanınızda olsun. Ve kapanış on bir numaralı White Hunter çok uygun bir grupta. Gördüğü yarışlar sonrası hazırlıklarıyla dikkat çeken, dördüncü koşuyu atladım demiş. Doğru, atladık. Günün dördüncü koşusu sevgili dostlar. Arap atlarına ait mücadelede özellikle son iki yarışında gayet başarılı koşan, bugün de aslında istediği tempoyu bulacak olan, hatta bugün bazı atlar aldığı liderliği son ana kadar taşıyabilirler. Onlardan biri de beş numaralı Dayanıklı Tay. Bugün Gökhan Kocakaya derciyi dikkat çekiyor. Eğer jokeyler inisiyatif almazsa bugün birçok isim çıktığı gibi bitirebilir. Ama alırlarsa da İzmir'de altılı ganyan bir anda karışabilir. Ama bu koşuda en şanslı isim beş numaralı Dayanıklı Tay olacaktır sevgili dostlar. Ama siz siz olun, her zaman söylerim. E, güç bir aslanda vardır en çok sevgili dostlar. Galatasaraylı tutan dostlarımıza selam olsun. E, Galatasaray'da yeni yıla lider girecek. E, eski yılı lider tamamladı. Bakalım yeni yılda şampiyonluğa kim uzanacak? Aklıma gelmişken de takımdaşlarımıza selam olsun. Bu koşuda da en şanslı isim Dayanıklı Tay. Zaten beşinci koşuyu yorumlamıştım. Atlamışız sevgili dostlar. Son koşuda da on bir numaralı Wild Hunter. Özellikle çok uygun bir grupta start aldığını düşündüğüm, son iki yarışında kendini bulan, bugün de hazırlıklarıyla dikkat çeken on bir numaralı Wild Hunter İzmir'de son koşuda kapanışı yapmaya yakındır. altı koşulu programı elimden geldiğince detaylandırdım. Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimleri sizler de yarış günleri ailesine katılarak öğrenebilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. İlhan Dişli'ye, Berat Akdeniz'e teşekkür ediyorum. Bana hatırlattıkları için dördüncü koşuyu atladık. Tekrar yorumladık. Günü noktaladık. İşiniz gücünüz rast gelsin. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Sevdikleriniz de her daim yanınızda olsun. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Hoşça kalın.